Merhaba, ben Bülent Nargaz. İzmirliyim, İstanbul'da yaşıyorum. Müzisyenim, şarkıcıyım. Can Hastanesi'nin personeline ve hastaneye çok teşekkür ederim. Çok ilgilendiler.
Bülent Bey hastamız yaklaşık birkaç gün önce sol kasığında ağrı ve şişlik şikayetiyle bize başvurdu. Muayenesinde sol kasık fıtığı tespit ettik. Sporcu bir hastamız. Daha sonra gerekli tetkikleri yaptıktan sonra hasta yakınlarından kısa bir süreliğine emanet aldık. Fıtığını onarıp geri hasta yakınlarına emanetimizi geri verdik. Şimdi girip bakacağız bakalım durum nedir. Bugün de taburculuğunu planlıyoruz. Görelim bakalım durumlar nasıl. Nasıl gidiyor?
İyi vallahi. Akşam biraz sancım vardı.
Evet.
Biraz gazım vardı.
Evet. Konuştuğumuz ilk gün biraz oluyor. Ağrı kesicilere ihtiyaç oluyor ilk gün ameliyatlardan sonra. Daha sonra ikinci günden itibaren hızlı bir şekilde ağrı azalıyor.
Şu an
Bugün büyük ihtimalle belki bir kere bir ağrı kesici ihtiyacı olabilir. Onun dışında ekstra bir ilaca da ihtiyacımız olmayacak. Bu aşamadan sonra ne yapacağız? Banyo 2 gün sonra yapabiliyoruz.
2 gün sonra yarın bir pansuman oluyor.
Pansumanımız var. Ondan sonrasında normal hayatımıza devam edeceğiz. Daha önceden de anlatmıştım zaten nelere dikkat edilmesi gerekiyor. Bu fıtık hastalıklarının özellikle karın içi basıncını yükseltecek şeylerden uzak durmamız gerekiyor. Sporcu şey var belli.
Vardı.
Ama böyle çok yük kaldırmamak gerekiyor.
<laughs>
Özellikle erken dönemde onu istemiyoruz.
No, teşekkürler, sağ olun.
<laughs> Biz teşekkür ederiz. Geçmiş olsun. Artık yavaş yavaş taburcunuzu yapacağız. Tamam.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Haydi bakalım. Görüşmek üzere. Evet, şimdi fıtık hastalıkları ile ilgili yine bütün hastalıklarda olduğu gibi erken teşhis birçok avantaj getiriyor. Fıtık hastalıklarında en korktuğumuz şey karın içi organların fıtığa sıkışarak boğulması ve daha sonrasında ölüme kadar gidebilecek problemler yaratması. Bunları bertaraf edebilmemiz için en ufak bir şikayet olduğunda, şişlik, ağrı gibi şikayet olduğunda hastaların doktorlara başvurmasını öneriyoruz.